Evet.
Vurdum.
Vurdu ama şişe düşmedi.
<laughs> Düştü lan.
beş buçuk milimetre, beş nokta beş milimetre şöyle bir
Dua edin de ben de vurayım arkadaşlar, yoksa rezil olacağım. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız silahla atış yapacağız. Adı neydi Memo bunun?
Hatsan Sticker bin S modeli.
Hatsan Sticker bin elli S.
bin elli S mi? Evet.
Arkadaşlar bu bir havalı tüfek, gördüğünüz gibi. Ee, mermi var mıydı bunda?
Var şu an.
Şu an yok.
Şurada yok mu? Var var, içinde var.
Şu an yok.
Ha, atmıştım pardon.
altmış tane.
Şöyle bir mermisi var arkadaşlar.
beş buçuk muydu o?
beş buçuk milimetre, beş nokta beş milimetre şöyle bir kurşunu var.
Bakalım sırasıyla atış yapacağız.
Karşıda şişeler var. Şişeleri gösterebilecek miyiz? Bir kamera daha koyalım orada.
Bakalım hem performansını ölçeceğiz hem de kim daha iyi atıcı onu göreceğiz değil mi Memo?
Bakacağız. Nasip.
Evet. Hadi bakalım, ilk sen atıyorsun.
Evet arkadaşlar, ilk atışı yapıyorum. Biraz hava rüzgarlı, yağmur da yağıyor.
Bu arada burası kaç metre var?
Ben saydım otuz yedi adım buradan orası. Yani otuz, benim ayaklarım büyük olduğu için otuz yedi metre falan.
otuz yedi metre.
kırk metre.
Hadi bakalım.
Bismillah. Karavana.
Iskaladı. Bu arada yağmur başladı.
Aynen. Atışlarımızı biraz hızlı yapalım o zaman. <laughs> Yağmur, bildiğimiz yağmur yağıyor. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Sniper Feyyaz. Çok sallıyorum ya.
Çok beklersen kolun yorulur.
Ben de ıskaladım.
Karavana. Bakalım.
Hamlamışız, askerlikten beri silah sıkmıyoruz.
<laughs>
Birer tane daha atalım. Ama ben bu sefer oturarak atacağım.
Aha.
Sık sık, ben de öyle sıktım. Ben de öyle sıktım ben.
Vallahi. Ne bileyim ben öyle sanki.
Ama hile yapmış oluyorsun öyle. Ben öyle sıkmadım ama.
Yok. Yok, hile olmuyor ya. Sen de öyle sıkmasaydın Allah Allah. Ne yapayım yani şimdi? Dur. Kıçım açılıyor.
Bu arada yağmur başladı. Bravo.
Vurdum. Ama önce ikisini de düzeltmem lazım. <laughs> Vurdum.
Dua edin de ben de vurayım arkadaşlar, yoksa rezil olacağım.
Herhangi bir çatlama yok. Görünmüyor.
Kafana koysana, kafanın üstüne.
Kafamın üstüne mi? Dur dur.
Aynen.
Silahla şaka olmaz. Şimdi Feyyaz atıyor tekrardan oraya.
Silahla şaka olmaz.
Yeah.
Yakın görünüyor ama koşarak bile uzun mesafe. Bu arada e, silahın performansını beğendim.
Yine vuramadım lan.
<laughs> Evet.
Silah ayarsız lan.
He, ayarsız.
<laughs>
Silah bozuk. elli tane kolu bozuk.
Şey diyor şey yok yok. Kol bozuk kol.
Sabah e, sıfırlamak için yaklaşık elli tane mermi attım arkadaşlar evde. Duvarı da mahvettik biraz.
Benim biraz alışmam lazım ama bunu sıkmak tabii. Olmuyor böyle. Yine vurdu arkadaş.
Ben bir gidip düzeltip geleyim. Gerçi düzeltmeyeyim ya. Bir tanesi kaldı zaten.
Şey yaparız ya, Photoshop'ta ben vuruyormuşum gibi koyarız öyle göster.
<laughs>
<laughs> Photoshop. Olmaz mı öyle?
Olur olur. Niye hile yapıyoruz abi? Vur vur. Bileğini hakkıyla kazan işte. Bu bir saniye iddiaya girmedik biz. Neyine girecektik?
Girseydim geçti artık.
Keşke gir- <laughs> Sanki gördüğüm kadarıyla biraz sıyırdı kenarından, biliyor musun?
Nasıl gördün lan onu? Allah Allah, ben nerede?
Telefon
Ben çok titretiyorum ya.
titretme olabilir. Ya çok bekliyorsun. Bence beklememen lazım.
Çok titretiyorum çok.
Hani hedefi hedefi gördükten sonra neyse şunu da düşüreyim de düzeltip gelelim bari. Yani hedefi gördükten sonra tam omuzuna yerleştirdin ya, hedefi gördükten sonra yavaş yavaş tetiği sıkacaksın. Çünkü tetiği hızlı sıktığında silah otomatikman yukarıya baskı yapıyor.
Al.
Ben de karavana. Bir de şimdi oradan bilmiyorum nasıl görülüyor arkadaşlar ama hedef bayağı bir ileride ve bir şişe, yani cam şişe.
Destek alacağım.
Tabii. Çünkü o mesafede ufak bir kaydırmanız yaklaşık bir mesela ufak bir kaydırmanız üç beş metre, üç beş santimetre mermiyi sağa veyahut da sola götürüyor. Evet.
Vurdum.
Vurdu ama şişe düşmedi.
<laughs> Demek ki demek ki neymiş?
<laughs> Destekli mi?
Titretiyormuşum ben.
Titretiyorsun sen.
Titretiyorum hacı, ben kendim biliyorum.
Titretirler anam, ver.
Ben kendim biliyorum.
Dur bakayım nasıl.
Titrettin beni, titrettin diyor.
Neyse şunu düşürelim de gidip şey yapalım. Şimdi şimdi arkadaşlar biraz hile yapacağım.
Olsun, sonuçta vurdum yani.
Ee, şişeyi düşürmek için alttaki teneke var altınızda. Alttaki tenekeyi vuracağım ki şişe düşsün.
Tenekeyi ben de vururum.
Tamam o zaman ya. Normal bak, ben desteksiz atıyorum.
Şişeyi kapağından vur.
Tamam, şişeyi kapağından vurdum. Karavana git.
Ver devireyim o şişeyi.
Hadi devir bakalım. Al burada.
Gördüğünüz gibi buraya takıyoruz. Düştü lan. Lan bir havalı kapatalım dedik, böyle havalı bir artistik yapalım dedik.
Öyle yavaş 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 kapat.
Evet.
Battal Gazi'nin torunları geliyor.
Bir saniye, kameranın açısını değiştireyim mi? Tam sağına geleyim.
Yine çarptı.
Evet. Yine çarptı. Şunu alalım. Şuraya. Evet. Ver bakalım. Artık bu kadar şey yeter. Kaç? üçe iki mi oldu şimdi?
Aynen.
üçe iki.
Karavana.
Nazar değdi herhalde ya. Mermi mi koymadın yoksa ben atıyorum diye?
Hayır, koymadım. O kadar çakal mıyım ben ya? Bunlar şey parçaları mı?
Hı hı. Bir de çıkarttıktan sonra bir üfleyelim de o içindeki dumanı atsın. Bayağı bir e, şeyli silah. Yani tanzikli bir silah olduğu için. Ben şöyle geçeyim. Çok <laughs> çok bekletiyorsun.
Senin tüfekte sorun var ya.
Ya abi tüfeğe niye daha dün aldık tüfeği, gözünü seveyim.
Kol bozuk. Kol bozuk.
Ya kol bozuk. Ver ver ben koyayım, kendim koyayım. Sen hile mile yaparsın.
Ha? Gördün mü?
Hı. Ne bileyim sert.
Sigara ne içiyorsun videoda?
Ne olacak, bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar sigara sağlığa zararlı, içmeyin.
Şu kediyi oradan bir alabilir miyiz? Bir tane kedi var arkadaşlar. Sabahtan beri kurşunun önüne atıyor kendini böyle.
Bak. Gözüküyor mu kedi, bakayım bir.
Gözüküyor gözüküyor. Çekil. Çık lan, lan, çık.
Galiba intihar etmek istiyor ya.
Çık. Evet. Bu arada çocukluğumdan beri avcılık yaptığım için.
Bir dakika, orası çok mu uzak oldu ya? Biraz yakınlaştıralım mı?
Biraz yok, gerek yok ya. Vurduk o kadar.
Yine karavana.
Acaba dürbünün şeyim kaydı ayarı.
Sen unuttun herhalde bunu. <laughs> Kol bozuk kol.
<laughs> Kol bozuk. İlk üçü güzel vurdum da sonrası ne olmuş?
Bak. Neyse.
Ha, mermi gitmemiş. Niye böyle olmuş?
Mermiler dandik bence.
Ya işte.
Bırak bana bırak. Hadi.
Evet, mermiler biraz adi mermi. Arkadaşlar silahın yanında kendi, kendi gönderdikleri mermi.
Hep kül düşürmüşsün buralara Memo.
Evet, üçte üç oldu.
Deviremedim ama ya.
Devrilmiyor niyeyse. Ya şu kedi benim şey yapıyor ya.
Tam arkaya geçti kedi ya. Ben şunu dur soğalayım da.
Aha telefona geldi.
Aha kafası yer.
<laughs> Aha kafası yarıldı. Arkadaşlar bugün e, silahı aldık.
Oğlum gitsene oradan ya.
Silahla e, hiç atış yapmadık. Evde bir sıfırlamaya uğraştım. E, biraz duvarları da mahvettik. Dürbünü sıfırladım. Dürbün dört çarpı yirmi, yani dört x arkadaşlar. Ama çok adi bir dürbün. Silahın yanında gönderilen dürbün çok adi. Biraz görünüş kötü. Sıfırlamaya falan uğraştım bayağı. Sıfırladık. Bakalım. Evet. Şu an üçe üç gidiyoruz. Yaklaşık bir kırk tane falan atmışızdır. <laughs> Yok, kırk tane atmadık. on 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 beş tane attık.
on tane.
üçte üç vurduk. Bakalım. Kim kazanacak? beşte bitiyor arkadaşlar. Bu. <clears throat> Allah Allah.
Karavana.
Yok sen onun bir şeyini çözdün de sola mı atıyorsun, sağa mı atıyorsun? Silah biraz sağa mı çekiyor acaba? Dürbünün ayarı mı bitti? Neyse üçe üç dur bakalım daha neler olacak. Çok bekletiyorsun bak, silahı çok bekletme.
Woo!
dört üç. Aha.
Tamam tamam sen git. Ben bu işi çözdüm ya.
Niye ben gidiyorum ya? Bende sıra, ben atacağım. Şunları toplayayım da.
Tamam dur ben gideyim o zaman.
Ha.
Ya sen zahmet etme ya, ben giderim ya.
Aynen. Sen abi sen kırdın.
Ben giderim, hiç yapma, yok.
Aa, sen düşürdün.
Yok yok.
Az önce ben düşürdüğümde ben gittim.
Ben ama çözdüm bunu, püf noktasını çözdüm.
Evet. Hatsan güzel bir silah yapmış arkadaşlar. Başarılı bence. Fiyatına göre gayet güzel. Ee, sert plastik.
Keşke balon alsaydık ya.
Evet, keşke balon alsaydık. Aklıma gelmedi evden çıkarken.
Neyse bir dahaki sefer artık.
Aynen. Ya artık böyle videolar gelecek arkadaşlar. Airsoft, Airsoft diyorlar. Airsoft. <laughs> Havalı silahlarla yakında tabancasını da alacağız. Öyle videolar gelecek. Kamp videoları, kampta neler yaptığımız.
Ve yine karavana.
Evet. Kırmızı arpacık görünmüyordu. Biraz aşağıya mı düştü dürbün?
Bu bende niye gözüküyor?
Neyse onu bir şey yap da en son bakalım ya. Neyse dörde üç oldu. Kedimiz de oradan meraklı izliyor.
Harbiden ha.
<laughs> dörde üç. beşte biter arkadaşlar. Bunu da vurursa kaybediyorum.
Oyun bitti.
Dedi. Adamın koltuğunun altına böyle verirler. Sen gel yıllarca atıcıyım de, tamam mı?
Ben çözdüm, mevzuyu çözdüm. Mevzu ne biliyor musun?
Neymiş? Dürbünün ayarı bozuldu mu?
Durun eğer bozuk, şişenin dibine nişan alacaksın.
He, o zaman yukarıdan yukarıdan vuruyor.
Yukarı atıyor. O zaman yukarı atıyor. Kaydırıyor yukarıya doğru.
Tamam, çünkü kaymış. Ben çünkü şeyden fark ettim. Arpacık görünmüyordu. Oradan fark ettim. Dur bakayım bir deneme atışı yapayım.
Yani tabii bizim genlerimizde de var bu atıcılık. Biliyorsun benim dedelerimin dedeleri sniper uzmanlarıydı. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda dedelerim sniper'la savaşmışlar.
Atma Ziya. Şimdi tenekeyi vuracağım arkadaşlar.
Yine karavana, ben söyleyeyim. Yine karavana. Ama ben sana püf noktasını söyledim yani, daha vuramazsan ne yapayım ya?
Vurduk vurmasa da. Neyse. Bir bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bir şeye gidelim.
Evet şimdi bakalım arkadaşlar vurduğumuz yerlere. Zaten şişeleri kırmıyor. Uzak mesafe olduğu için o kadar etkili bir silah değil. Ama tenekeyi ne hale sokmuş görüyorsunuz, delik deşik.
Evet, teneke de bayağı bir etkili.
Bayağı bir yarmış burayı yani.
O mesafeden. Delmiş geçmiş, evet.
Yani bu insana da yakın mesafeden falan yirmi metreden falan insana sıkılırsa insan da etini deler.
Rahat, evet. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ben kazandım. I am winner. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Silah hakkında merak ettikleriniz varsa bana yorum kısmında yazın. Gerekli açıklamaları yazarım size. Nereden aldık, ne kadar aldık. Daha doğrusu ben de detaylı bilmiyorum. Memoli aldık. Onunla alakalı merak ettikleriniz varsa yazın. Videoyu da beğenirseniz, abone de olursanız tadından yenmez. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz inşallah.